Ülkemizin ve Avrupa'nın en uzun, dünyanın ise üçüncü en uzun çift tüp karayolu tüneli olacak Zigana Tüneli'nde kazı çalışmalarını tamamlayarak çok önemli bir aşamayı da geride bırakıyoruz. Ülkemiz her alanda büyüyen, birbirinden önemli projeleri hayata geçiren, yaptığı yatırımlarla sadece bölgesinde değil, küresel planda ana oyun kuruculardan biri haline gelmiştir. Zigana Tüneli'ni sadece Trabzon ve Gümüşhane'yi ilgilendiren bir proje olarak göremeyiz. Bu projemiz Karadeniz'de olduğu kadar Doğu Anadolu'da da ticaretin, ihracatın ve istihdamın gelişmesi için kritik öneme sahiptir. Zigana Tüneli özellikle kış aylarında yaşanan çileleri tarihe gömerek yol kullanıcılarına güvenli ve konforlu seyahat imkanı sunacak. Zigana Tüneli'nde kazı destekleme çalışmalarını tamamladık ve artık tünelin ucunda ışığı birazdan göreceğiz. Yine bu meşakkatli yolda bizden destek ve dualarını esirgemeyen tüm milletimize şükranlarımı sunuyorum.